Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Facebook'ta beğeni kasma hilesini göstereceğim. Öncelikle beni iyi dinleyin. Önce Facebook'umuza giriyoruz ve buradan birkaç ayarlamalar yapacağız. Öncelikle yaşımızın on sekiz yaş üstü olması lazım ve sonra ayarlar kısmından takipçiler diyoruz ve bu üç şeyi her, herkes yapıyoruz arkadaşlar. Ana sayfamıza geliyoruz ve e, yeni sekmede Hoopla yazıyoruz. İlk gelen siteye tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Aşağı ineceğiz. Biraz kasıyor. Sonra burada click here yazıyor. Onu tıklıyoruz arkadaşlar. Şuradan beş saniyenin dolmasını bekleyeceğiz. Skip advertisement diyoruz. Buraya bir adres çıkıyor ve bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Kapatalım. Buraya onu yapıştırıyoruz ve submit diyoruz. Tamam. Ve geldi arkadaşlar. Yani buradan aşağı iniyoruz ve durum beğeneceksek bunu, yorum atmalarını sağlayacaksak bunu, bir sayfanızı beğenmek için bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Biz durum beğendirelim. Buradan saniyenin dolmasını bekleyeceğiz yine. Tıkladık. Ve yine dolacak arkadaşlar. Yine tıkladık arkadaşlar. Ve geliyor. Geldi. Şimdi bakalım. Önceden paylaştıklarımıza bakalım arkadaşlar. Profile gittik. Profilde bakıyoruz. Burada paylaştığım şeyler var arkadaşlar. Ben daha önceden yapmıştım. İlk paylaştığımda merhaba yazmıştım arkadaşlar. altı yüz yetmiş iki kişiyi beğendirdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yazdım. Bunu beğendireceğim. Hiç beğeni yok. Şimdi onu beğendirelim arkadaşlar. Burada o. Bunu görebiliyoruz. Submit diyoruz. Ve bekliyoruz. Arkadaşlar gelmeye başladı. Buradan çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bekliyoruz bitene kadar. Burası yenilene kadar bekliyoruz.
Ses yapanlar.
Bekliyoruz. Daha geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç yüz yirmi beş. Bakıyoruz, bitmiş arkadaşlar. Hemen skip diyoruz. Arkadaşlar bir de tekrar başa dönelim. Bir bakıyoruz beğenme sayımıza. Şuradan bir girelim. üç yüz otuz sekiz kişi beğenmiş arkadaşlar. Bir de hatırlatmam gereken bir şey var. Ee, biraz beklemeniz lazım. Yine click here diyeceğiz. Hayır. Skip ve çıkan numarasını kapatalım. Buraya yapıştıralım. Submit. Tamam. Arkadaşlar bir daha beğeni yapacaksak şu çıkıyor karşımıza. Biraz bekleyelim yine. on saniye kadar. Bir daha gelecek. Yine bekliyoruz. Evet. Şimdi şu saniyenin dolmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu saniyeden sonra yine beğendirme yapacağız. Yani bu saniyeyi beklemek zorundayız. Buradan da beğenecek sayıyı falan istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Bakıyoruz kaç olmuş. Bakıyoruz üç yüz otuz dokuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.